Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne olacak? Yine Kitsune Adası'na gidip ne yapacağız? Bu maskeyi düşürene kadar o Kitsune Adası'na hücuma devam. Durmak yok. Yola devam. Anlatabildim umarım. Sürekli saldırı, sürekli saldırı. En iyi savunma saldırıdır. Aksini söyleyen bana savaş sanatından bahsetmesin ve yolculuğumuza çıkıyoruz. Bu gece arkadaşlar Dolunay gecesi. O yüzden kuşluk vaktinde yola çıkıyoruz. Böyle işimizi halledeceğiz bakalım. Söyle bakalım tavukçum. Vaktimiz yerine. Köpek balığı saldırınca direkt saldır bakalım köpek balığına. Hayır, bu yavrulara saldırmana gerek yok. Yavrularla uğraşma. Büyük anaç köpek balığı, hani terör şark var ya. Aynen. Şey de hakini de aç seksen aç. Bay bay. Bay bay abi. Nereye gidiyorsun? Katılsaydın bu iş hemen bitiyor ya. Bu Kitsune Adası'nı hemen bitiriyoruz biz. Ya. Git. Yok. Gelen bir sen bir beniz. Ha gel, gelen yok, yazan olmadı. Bir sen bir beniz. Onu halledeceğiz. Ya ben onu bunu bırak da şu Discord da benim canımı sıkıyor. Nerede bu? Konuşsana tekrar. Tamam. Aa, şimdi düzeldi herhalde. Şimdi bak orada hani o Kitsune Adası'na vardığımızda eğer bizden önce giden olmazsa o ortaya tıklanmamışsa tıklama bakalım. Ben tıklayayım da bir şey denemiş olacağım. Sen e, orasını boş ver. Sen dediğime bak. Fark etmiyorsa zaten senin için bir problem değil. Sen bırak ben tıklayayım. Eğer bak ben tık saldır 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 şuna. Beklememem lazım. Sen saldır. Sen kaçabilirsin değil mi ondan? Onu çek buradan. Çek buradan onu. Çek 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 çek. Onu kaçır sen. Bana doğru gelmesin. Şimdi orada biraz vur. Ondan sonra kaç. Bana gelmesin. Sune'nin... Aynen aynen onu diyorum zaten. Senin... Yoksa öldürmeye kalksa öldürürdük de sen bu şekilde yapınca daha iyi olacak. Herhalde şu ufak balıklar peşimi bırakınca gelemez herhalde o buraya. Daha bırakmadılar ama. Sakın kenardan düşürme. Kenardan düşürünce geliyor o. Durmak bilmiyor. Uzaklaştırma fazla. Gel bakalım, ben de görünmez oldu. Bana gelebilir misin? Görebiliyor musun beni? Tamam. Koş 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 koş. Bu yavrular ama peşimi bırakmadı benim ha. Ne iştir bu? Bence köpek balığı burada baga mı girdi yine? Olabilir. Sen sen gel gel bana doğru gel. Bırakır, elinde sonunda bırakır. Çünkü bende gözükmüyor artık. Ha, sen de gidince bak yavrular burada benim peşimden de gitti. Ha yavru, yeni başka yavrular geldi. Neredeyse altıya gireceğim ya. Ha, koş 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 koş. Bak çok güzel oldu bu. Kitsune ile bak buraya gelmek mükemmel bunu yapınca. Harbi yeni taktik. Süper bir taktik bu. Kitsune onu çekecek. Sen gemiyle basıp gideceksin. Uğraşmayacağım, vakit kaybolmayacak. Harbi süper. Portalda yapabiliyor mu onu? Ben bilmiyorum işte. Portalla falan veya basıp cart edip çürt edip. Kullanmadım hiç. Evet. Ama diğerlerine döner. Gemiye döner o zaman o kaybolunca. E yanında ben varım ama. Ha o çekecek. Sonra ben gemiyle uzaklaşacağım. O zaman o kaybolunca o da kaybolacak, öyle mi diyorsun? Bunlara falan buna uğraşmana gerek yok. Ta, bunların vuruşuna ancak tamir yapacaksan yap. Ayı göremiyorum ya. Altıncı denizde takılacağım. Altıncıda takılacağım. Sebebine gelirsek. Çünkü çıkar çıkmaz önümde spamlayabiliyor biliyor musun? Başkası altıncıda takılıyorsa ona da spamlar bunu.
O yüzden biz altıda takılalım. İşte o basmış olacak ya bizden önce. O basmış olmasın diye yapıyorum ben şimdi. Hadi bakalım. Altıncı denizde sefa. O altıncı denizde keyif. Takılma meselesi hala devam ediyor mu yoksa düzeldi mi? Ya o benim benimle alakası yok onun da. O kadar eminim de. Hadi güneşi gördüm. Güneş batmak üzere. Yakında çıkacak. Çok az kaldı. Yok yok, sağla alakası yok. Bak geçen gün ne oldu biliyor musun? O random spamlıyor sanırım. Hani bu ay, ayın doğduğu yöne doğru tam doğarken bakınca orada gördük biz. Direkt orada gördük. Direkt ay, ayın silüetinin üstünde böyle ada gözüküyor. Direkt. Ama işte ikinci denememizde de o şekilde olmadı. Ta çok ileride çıkmış mesela. Başkası çıkarmış. O da diyorum ki ilk girene spamlanıyor olabilir diye şüpheleniyorum. Altıncı denize. E, çabuk spamlanan bir şey bu. Öyle şey gibi değil. İsmini söyle. Güneş batıyor. Evet. Tam batarken o ay başını birazdan göstermeye başlar. O başını gösterdiğinde ona doğru yönleneceğim işte. Ay yaşa, harbiden de sen tamir etmişsin. Helal olsun. Güzel. Bu böyle oldu mu güzel oluyor bak. Rahat. Tamir çok çabuk kasılıyor ya. Kastık işte geçen. Çok hızlı bitirdik onu biz. Aslında pek de gerekli gibi de değil yani. Onu da söyleyeyim de. Mesela yanında Kitsune varsa işi yapar. Kitsune yoksa pek iş yapacağını düşünmüyorum. Çünkü mesela köpek balığını nasıl atlattık biraz önce. Bu hayalet gemilerin babası. Gerek yok gerek yok, gel gel gemiye bin sen, boş ver onlarla uğraş. Bunlar sıkıntı değil ya. Köpek balığının gemiye binersen süper olur. Çünkü belki batmak üzere. Bizi bırakacak bunlar. Ne kadar uzun sürdü lan bunların bırakması da. Ay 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 ayı gördüm. Bak şimdi aya doğru bakınca görüyorsan o tarafta, görmüyorsan o tarafta değil. O tarafta değil ada. Aha bak direkt önümüze spamlandı, gördün? Aynen. Bunun böyle bir güzelliği var işte. Burası çok rahat çıkıyor. Şimdi ben iki tane toplayıp direkt buraya geleceğim. Çünkü bende on üç tane vardı. Hala duruyor. Evet. Ne oldu ya? Ya talihsizliğe bak şimdi. Başıma geleni görüyor musun? Çıkamıyorum. Hah. R demesen var ya çıkamayacaktım oradan iki gün. İki gün R demesen çıkamayacaktım bak. İki tane toplayıp geleceğim, sonra bir on beş tane daha toplayacağım burada. O ikimize de ayrı çıkıyor dedi Bekir ya, bilmiyorum. Senin gördüklerini ben görmemişim, benim gör... Ha burada çıkmış bak. Senin dediğin yerde çıkmış, nasıl olur bu iş? Bir, bu, iki, on beş oldu şu an, gidiyorum. Diyorum hadi bakalım bir deneyelim. on beşi, ilk on beşimi deniyorum. Bismillah. Hadi bakalım. Ne oldu? Title verdi. O çıkmadı. Title verdi. Title aramıyoruz biz. Maske, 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 maske. Şimdi on beş tane toplamam lazım. üç dakika toplarım. Bir olmazsa toplarım. Bir sıkıntı olmazsa iki. Hatta fazla fazla toplarsam çok çok daha iyi olur. Bir sonra bir daha geliriz çıkmazsa o zaman için de hazırlık. Aha burada. Senin üstüne binip mi? Anlayamadım ben ya. Aha burası dolu. Kaynıyor. Nerede o diğeri? Şurada. Ha üç tane daha var burada.
yedi. Aa, sana gözükenle bana gözüken aynı değilmiş. Hoş geldin. Sana gözükenle bana gözüken aynı değilmiş. Sana spamlananla bana spamlanan herkese farklı spamlanıyormuş. Öyleyse iyi tabi. Evet. Ben yani ben tam bilmiyorum da Bekir öyle dedi şimdi. Ben Bekir'in yalancısıyım. Yalan olmasın da. Ee, son üç. Üç tane mi? Aynen, o duvarın içine gitmemesi için başka bir yöne gitmek lazım da. Ya sen de ters taraftan yürüdüğünde o da terse kaçıyor da. Ha, geldi buraya da. Gel bakalım. Hoş geldin, hoş geldin. Hero. Evet, şimdi on beşi bir daha bitirdim. Gidiyorum. Nasıl ya? Bakalım ne verecek? Hadi. Ne verdi? Aura verdi bu sefer de. Yürü ya. Biz ne arıyoruz? Bu ne veriyor ya? Aa, burada iki tane daha var. Bir, iki, başka. Yok olmuyor. Sen dedin bana ne, bence bir alakası yok. Mesela on beş on beş iki tane farklı bir şey verdi. Hem title verdi hem aura verdi bana şu an. İki, hadi lan. Bari on tane toplat ya. Ne yaptın oyun? Ha. Üç. Bir sonraki tur için şimdiden işi kolaylaştırmak için ne kadar toplarsam o kadar karlıyım. Yine bence birbirimizin, bence iki kişinin karışıyor ya. Kim ne derse desin. Normalde bak bir kişi aramayınca daha çok spamlanıyor. Bak mesela yeni spamlandı burada. Daha çok spamlanıyordu sanki. sekiz oldu. Hadi lan iki tane daha ver. Çünkü ben hiç böyle elimde yokken otuz taneyi toplayabilmiştim yani. Sen miydi yanımda birisi vardı. Ellememişti. Ben otuz taneyi tek seferde toplamıştım yani. Şimdi toplayamıyorum bak. Nasıl ya? Daha on beş yapamadın mı? Aha, dokuz yaptım. Discord'a geleyim mi? Aga be arkadaşlar. dokuz tane daha elimde var. Bir dahakine artık deneyeceğiz. Bir dahaki turumuzda bakalım neler verecek. Bu sefer hem title'ımızı aldık hem auramızı aldık. Şöyle gidip onlara da bakalım, title'a, auraya. Diğerini de vermiş mi bakalım. Diğerini vermedi. Verdiyse de ben gözden kaçırdım muhtemelen. Bakalım şöyle. Dikkatli bakalım. Vermedi sanırım. Gelmek istiyorsan gelebilirsin. Evet. Şimdi ha dur bakalım. Şimdi direkt üstüme gelmiş midir diyorsun? Dur bakalım şurada açalım. Auramız gelmiş mi? Bu evet mavi bir şey olmuş. Aa, ne lan bu? Değişiyor. Renk değişmeli. Şimdi hmm, title'ımıza da bir bakalım. Title'a evet evet biliyorum, yazdım oraya bak şimdi göstermek. Yeni gelen title'a bakmaya gideceğim şimdi. İsmi nasıl bir şey? Sendeki gibi mi? Ha tamam. Tamam o zaman. Ona bakmamıza gerek yok. Sen gösterdin. Geldiği zaten ekranda yazdı. Şeyi de gösterdik. Aura'yı da gösterdik. Şimdi arkadaşlar bir sonraki ne diyelim yolculuğumuz ne yolculuğu olacak yine? Buranın ismi neydi? Buranın ismi neydi? Kitsune Adası. Kitsune Adası'na olacak. Maskeyi düşürene kadar devam edeceğim. Bir dahaki yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ederiz. Bakalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Ne demiştim? Bakalım yine Kitsune Adası'na gidiyoruz. Bu denememiz ikinci denememiz. O kestiğimizden sonra iki title'la Aura'dan sonra bir tane daha denedik, orada bir şey çıkaramadık. Bulamadık daha doğrusu. Kitsune Adası'na gittik, bulamadık. Şimdi yine deneyeceğiz bakalım bu sefer Kitsune Adası'nı bulursak. Umarım maskeyi düşürebileceğiz. Yanımda tavuk var. Tavukla beraber bu, bu işi çözdük gibi. Tavuk kit, bu Kitsune meyvesini yemiş. Dönüşüyor tilkiye. Tilkiye dönüşüyor. Şark saldırdım, onu kendisine çekiyor. Ben de gemiyle basıp gidiyorum. Alanından çıktım mı diyorum ki koş buraya. Geliyor hemen gemiye. Rahat rahat gidip hemen gece girerken Kitsune Adası'nı bulabiliyoruz. Şimdi yine aynısını deneyeceğiz. İzleyip göreceksiniz. Bu taktiği biz bulduk. Bulduğunu iddia eden varsa ne görmüşüz ne bir şey. Kendimiz oynuyor oynuyor keşfediyoruz canlar. Bu taktiği bizden görüp sonra uygulayan ismimizi kullansın. Nafi Tavuk desinler. Naffy Nack Tavuk'la beraber buldu bunu desinler. Kullanmasınlar yoksa. Hakkımızı helal etmiyoruz. Etmiyoruz arkadaş. Hak bizim değil mi ya? Bizim böyle bir iş. Etmiyoruz ya. Hayret ya. Ahirette alırız. Bu dünyada tamam yesin içsin, ensesine boza pişirsin. Fark etmez ama öbür dünyada hakkımızı alırız. Öbür dünyası var bu dünyanın bir de. Ramazan'da bir de var. Söylettirdiniz bize bunu. Bizi bu kadar kızdırdınız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Dördüncü de tehlike bölgesine de geldik. Devamını getirelim. Aga be. Yapabilecek miyiz bakalım? Aha. <laughs> Lan, lan, lan. Bak harbi diyorum. Lan yine vurdurtmadım diyecektim ama bu sefer vurdu. Bu sefer vurdu bana. Ama sen onu çek, kurtuluruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, taktiğimiz bu. Kitsune onu zaten feci oyalayabiliyor. Şimdi bakın üstte şu terör şarkın canı gözüküyor. Ya orayı açtığımda o kaybolduğunda bana doğru gelebilir. Geldiğinde o kaybolacak. Tabi baga düşürüp denizin altına falan düşürürsünüz, o zaman yandınız. Öyle oldu mu peşinizi görünmez olarak bırakmıyor. Ha, gelebilirsin. Gelebilirsin ama enikleri daha bırakmadı. Bu enikler de bırakırsa kesin garanti kurtulduk demektir. Evet. Gitti gitti. Sen bana doğru yanaş, gitti herhalde. Tam bana yaklaşınca bir anda görünür olmuştu biraz önce. Hafif bir deprem gibi zelzele oldu. Evet arkadaşlar, taktiğimiz bu. Çok rahat bir şekilde denizde Kitsune Adası'nı bulmanıza yarıyor. Bir de Kitsune Adası'nda on beş tane toplayıp verdikten sonra e, devamlı kesmeye bakın. Süre bitene kadar kesin. Elinizde biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Sonraki geldiğinizde o elinizde duruyor. Ateşler, ateş mi diyeyim ona artık, mavi ateş mi diyeyim, ne diyeyim. Evet, altıncı denize girdik. Evet. Girelim ya, fark etmez. Şark orada da geliyor, burada da geliyor. Vur vur. Burada çok canımı yerden aşağı düşürme bakalım. Hayır hayır. Aa, dur dur, sakın vurma. Sen ne yaptın lan? Ö ölme sakın. Bak bunlar öldürür. Bunlar öldürür, adamın içinden geçer bunlar. Benim en sevmediğim hayvan cinsi bunlar. Değil mi? Tamamdır, ekledim. Bunlara aslında ihtiyacım var benim de. Ama bunlara bir de anaç bir şey gelirse hani terör şark gibi var ya, denizin kralı bunlar ya. Kim ne derse desin bu piranalar çok tehlikeli bu oyunda. Aynen.
Çok feciler feci. Öyle böyle değiller. Aha da tamir yapabilecek kadar odunun yoktu değil mi senin? Doğru. Var. Şimdi batmayız muhtemelen, öyle düşünüyorum da. Baktık şunlardan kurtuluruz. Baktık çok fazla yere, yerden aşağı düştü mü öyle yaparız. Sen direkt diğer şeye, dümene geçersin. Ben bu diğer gemiyle aslında bak bir ada bulduk burada. Diğer gemiyle aslında gelsek burada bir bug'ını bulmuştuk biz Bekir'le. O bug'ı da yapabiliriz. Denizde karanlıkta, zifiri karanlıkta görüyordu. Hani önünde şey olan gemi var ya, zıpkın. Zıpkın olan gemi. Leviathan'ı avlama gemisi. Var var. Olmaz mı? Yok, o gemiyi ben beğenmiyorum da. Benim beğendiğim en iyi gemi bu. Bu bug'sız bir gemi. Diğerleri bug'lı. Bak yelkenine bile dikkat edersen yelken bile bunda güzel oluyor. Tamam, aman diyeyim, düşme de. Düşme de, sıkıntı yok. Ben burada şark çıkmadığı sürece sıkıntısız ilerlerim. Evet, vakit gelmek üzere. Vakit gelmek üzere. Çok az kaldı. Aleykümselam Oğuzcum, hoş geldin. Kitsune adasında sadece bulmam gereken sadece maske kaldı. Diğer hepsini çıkardım. Title'ı çıkardım, kurdeleyi çıkardım, feneri çıkardım. Fener dediğimde. Hoş geldin. Başka aurayı çıkardım. Yetişebilir misin? Koş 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 koş. Şimdi bak Kitsune adasını bulacağız. Dikkatli izle. Aga be, gemi ne biçim spamlanıyor burada bu kadar. Yok yok, fazla ilerlemedim ya, hala dört binlerdeyiz. Dok biz dokuz binlerde falan takıldığımız oldu ya. dokuz bin, sekiz bin oralarda çok takıldık. on bine falan on bir bine de gitmiş olabiliriz bak. Eski yayın tekrarlarına bakarsan görürsün. Bu falan uzaklık sayılmaz yani. Anlamadım. Görmedin mi? Evet, uzun koymak aslında daha iyi diye düşünüyorum ben de, bakma sen millet gibi beş dakika. Ha işte bir maske kaldı. Maske hariç hepsini çıkardım. Şimdi onu deniyoruz. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Güneş. Güneş batıyor. İşte ayı gördük. Ayı gördük. Ada hala orada belirmedi. Dur bakalım. Adaya doğru gidiyorum. Full moon. Aa çıktı. Direkt çıktı. Direkt çıktı. Şunları öldürürsek güzel olacak da. Öldürmesinler bizi. Ben aldım S S orada. Evet, mavi ayımızı da yaptık. Şimdi bende sekiz tane mi vardı? Kaç tane varmış? dokuz. dokuz tane varmış bende. Şimdi altı tane daha toplayıp hemen geleceğim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Like atmayı unutmazsanız sevinirim canlar. Tabii paşa gönlünüz bilir. Kimseyi zorlayacak değiliz. Aha da burada buldum. bir, iki, üç. Nerede nerede nerede? Do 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 do. Şuralarda spamlanacak sanki. Nerede lan? Hadi lan spamlan. Spamlanmadı ya. İlla o köşede. En çok orada spamlanıyor sanki. Aha spamlandı. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha bulursam tamamdır. Ah be aga be. Ve sinir olmamak için. Evet o bitti. Hemen şöyle gidiyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi bismillah. Ah be fragment. Devam. on beş tane daha bulursam süper olacak şimdi. Ha gördüm. Şurada spamlandılar. Sen takılma buraya işte bak. Takıldığı yere bak. Takıldığım yere bak. bir, iki, Üç. Uf, burada doldu. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nerede bu diğerleri? Aha şurada. On, on bir. Aha, yıldırım mahvediyor beni. On iki, on üç, on dört. Bir tane daha. Aha şurada var. On beş, tamam, bu da bitti. Hala dakikam var. Bakalım. Bismillah. Yine fragment. Hadi bakalım. Şöyle elimize biraz biriktirelim ya, hiç yoktan. Olmayacak bu. Belli oldu. Bugün iki taneyi çıkartabildik, daha fazlasını çıkartamayacağız, belli oldu. Bana vermiş olabilir, bana vermedi hala. Belki verdi. Bir bak. Bir, iki, hadi lan. Üç, bir dakika duyamıyorum. Dört, benim de. Beş, altı, yedi. Belki de yetişir bir tane daha. Sekiz, on yaptım. Dokuz, on. Üst üste çıksalar şurada yetişir de üst üste çıkmadılar. On oldu da. Beş tane bulmam lazım. Şurada. Aha karşıda gördüm. On bir, on iki. Aga be, üç eksik. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hadi be. On üç, on dört. On dört yaptım lan. Üç kere yapacaktık neredeyse ya. Süre yetmedi. Aga be, on dört tane daha topladım. Bir dahakine üç kere yapabilirim muhtemelen. Evet. Ne yapalım? Bu, bu video bu kadar olsun arkadaşlar ya. İşte Aura ile title çıkardık. Gördünüz. Yanımda tavuk. Tavuk gelirsen buraya güzel olur. Hatta şurada bir S S çekeceksen şurada çekelim. Tamam, şurada bir vedalaşalım yayında. Ha da burası. Bir dakika. Normal insana döneyim ben en iyisi. Şimdi. Belki de düştü, ben görmedim. Bakalım düşmüş mü? Maske falan düşmedi. Arkadaşlar en zor düşen sanırım maske. Baya baya denedik. Maske yok. Maalesef maskeyi düşüremedik. Hepsini düşürdük. Title düştü bugün. Aura düştü. Hepsi düştü. Lakin o düşmedi. Evet. Ne demiştik? Bize... Oh Allah'ım, sabit durdurmuyor beni. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayacaksınız da hayırdır ya, ağlayacak değiliz. İster olun ister olmayın. Biz olun diye söylüyoruz. Olmazsanız da ağlayacak değiliz. Dislike atın geçin arkadaş ya. Ağlayacak değiliz yani. O kadar da değil. O yüzden arkadaşlar buraya kadar izleyen, abone olup like atan arkadaşlara özellikle teşekkür ediyorum. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın. Tavukla bugün amma uğraştık ha. Hadi bakalım, bay bay.